Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de daha önce vermediğim linki sizlerle paylaşıyorum. İşte bu. Bu link sizlere maç analizi yapan, yani otomatik olarak maç analizi yapan 188 betten otomatik olarak maç analizi yapıp önümüzü seren bir program. Burada Next'e geliyorsunuz, yeni maçlar diye geldiniz. Bakın size her şeyi veriyor. Mesela 2.5 üst diyor. Hangi maç 2.5 üst gelir? Yani %100 bulalım. Şunlar mesela maç sonu 2, 2.5 üst diyor. Biz %100'ü %100 bulmak zorundayız. Tamam. Evet, işte bir maç bulduk %100. Bu maçı değerlendirebiliriz mesela. Estonya ne demiş? Maç sonu 2, 2.5 üst. Karşılıklı gol var. Diğerine hiç geçmeyin. Şu yanlardan da bakın. Şu yanlarda diyor ki 1 veya X gelecek. Yani bunun çiftli şans. Çiftli şans oynanabilir. 2 gol olabilir diyor. Karşı gol olabilir diyor. Burada 2 gol olabilir diyor. Yani 3.5 alt veya 2.5 alt denenebilir. Veya 1.5 üst. <clears throat> Şurası 2 diyor. Şu mesela çifte şans 0'dan 2, 1'den 2. Yani o şekil.
Benden bu kadar. Umarım bu sitede işinize yarar. Gördüğünüz gibi adresi burada. Böyle girersiniz. Girip halledersiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.